Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Ne mi yapıyoruz? Evet, konuşamadım biliyorum. Bugün arkadaşlar yıllardır asamadığım karakter olan Spike astım. Evet, bakın donu var. Ne güzel. Kare pantolon. Evet, bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada her şeyim Spike. <laughs> Arkadaşlar Spike'ı seviyorum. Bir de birkaç tane daha karakter kastım ama konumuz bu değil. Konumuz Spike'ın dansı. Hayır arkadaşlar, konumuz Brawl Stars karakterlerinin işte sokağı, Brawl Stars sokağı. Evet arkadaşlar, bu yere sadece ünlüler girebiliyor. Ki ben de çok ünlüyüm evet arkadaşlar. Daha önce 50 kez girmeye çalıştım ve giremedim. Sonra bilmiyorum ama bu yüzden bu arada niye Spike'ı döndürüyorum diye sormayın. O seviyor. Bakın dansı. Hani arkadaşlar ilk evimiz zaten Spike biliyor değil mi Spike? Evet biliyor. <laughs> Var ya Spike arkadaşlar çok komik şakalar yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Her neyse. İlk evimiz tabii ki de ev. Ne evi bilmiyorum. Kimin evi bilmiyorum. Spike gidiyoruz. Her neyse arkadaşlar. Hadi git. Oh, var ya Spike'la sonunda geldik. Evet arkadaşlar dur dur geri gitti. Evet arkadaşlar burada da Spike'ın arkadaşları var. Evet arkadaşlar burada eğer ki Spike'ı göre. Evet arkadaşlar burada Spike kaybol halal. Nerede olduğunu görebiliyorsan evet arkadaşlar burada aksesuarı var. Böyle arkadaşlar Spike'a bütün elmaslarımı harcadım. Bunları da harcadım. Burada da arkadaşlar galiba bu televizyonmuş. Ama artık kırık bir televizyon. Evet arkadaşlar burası yemek masası. Bu da dolapmış. Evet arkadaşlar burası da işte mutfak. Burada işte ellerini yıkıyor. Burada da işte meyve suyu falan filan. Burası da işte yine yemek alanı. Burada da işte yemeği var. Bir tane var. <laughs> Evet arkadaşlar burası da işte buraya daha sonra geliriz. Ve işte arkadaşlar en önemli olan yer tuvalet. Bu yeri peki niye kapatmamışlar? Mimar olan bir sorun var. Galiba arkadaşlar Spike niye? Ha, daha ev yeni. Arkadaşlar işte burası da işte banyo. <laughs> Gidiyorsunuz. Birazcık tesisat düzenlemesi olabilir. Arkadaşlar işte böyle işte bir yerde var. Ana, her neyse arkadaşlar bu arada bunu almak istiyorsanız arkadaşlar hemencik yorumdaki hayır arkadaşlar tabii ki de. Ne Brawl Stars'a dükkana gidin, orada var. Her neyse arkadaşlar hadi öbürüne geçelim. Ha evet arkadaşlar bu arada yeni yere geldik. Bir anda giriş moduna girdim niye diye sormayın. Bu arada arkadaşlar işte burası hastane.
İşte doktor yeri pek girmeyelim. İşte her neyse arkadaşlar, burası da işte hastanenin, işte buradan işte rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Burada da işte hastanenin işte bütün birikimi. Artık benim birikimim. Evet arkadaşlar, bu arada buradan da hoppalik işte buraya gelebiliyorsunuz. Burada da işte hastalıkların <laughs> diyorsunuz mesela işte gelip mesela işte böyle iyileşebiliyorsunuz. İşte ama bunu burada da işte böyle işte çözümler var. Ama arkadaşlar böyle mesela daha başka yerler de var. Mesela işte su yeri işte girerken yani önlemi diye işte bazı şeyler falan filan var. Bir de arkadaşlar burası da işte polis karakolu. Hey polis abi, benim bir tane kaydım olacaktı. Ne kaydı? Gel hadi içeri şöyle. İşte hapis var. Bu yerlerde Sonic dalga var. Burada da Sonic dalga. Evet arkadaşlar, sonra <laughs> burası da işte yine polis karakolu. İşte kasası. Burası da işte yine polis karakolu. Burada işte televizyon. Doğu. Artık kırık bir televizyon. Burası işte yine yemek yeri. Burası da işte en önemli yer olan tuvalet. Evet ve işte arkadaşlar bu yerde böyleydi. Ve şimdi sıradaki yere şöyle bir gidelim. Hadi hadi koş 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 Spike koş. Ay kızma, koş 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 koş. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Her neyse, bu arada yalnız yeni yere geldik. Burası da arkadaşlar spor alanı. Burası ne diye sormayın. Burası da arkadaşlar yine bir boks alanı. Bu arada bu yer şey bir çalışma eğitim alanı o yer. Bu arada arkadaşlar size niye bu yeri gösteriyorum dersiniz. Mesela bu yer El Primo'nun yeri. Burada da işte Max ve Stu falan filan işte yarışıyor. Şöyle işte gidiyor, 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 gidiyor. Hani Spike şu anda koşamaz. Mesela bak şu anda çok kızgın Spike. Burada da işte ödüller falan filan var. Her neyse burası da işte arkadaşlar bu kadardı. O zaman hadi gidelim. Yine koşacaksın maalesef. Hey, hey, dur dur. Evet arkadaşlar. Bu arada yine aynı yere geldik. Burası arkadaşlar yine aynı yer değil burada. Burası arkadaşlar maden. Burada işte madenler falan filan var işte. Burada işte Zeki ve Dynamike işte çalışıyor. Burası da işte otel. Vallahi öğrenci evlerinden daha iyi. Hem buranın kirası 1000 liraymış. Zaten kim buraya gelmek istemez ki. Burada Spike bir... Heh. Bu arada arkadaşlar bak Spike bir yere. <laughs> Arkadaşlar bu arada Da bu yerde tuvaletten sonrasında işte özel işte kasa falan filan var. Burası da Edgar'ın yer. Burası da işte market. Burada da işte stoklar falan filan var derken işte burası da işte kasa. Var ya Spike bile kızgın. Her neyse arkadaşlar. Evet bir de şu yer var. Spike'ın en sevdiği yer. Burada işte arkadaşlar Spike'ın kankileri var. Arkadaşlar bakın. Aynen gördüğünüz gibi evet arkadaşlar. Çok mutlu. Bakın burada da arkadaşlar bitkiler için su var. Bir de dana kemiği var. Tarhana falan. Kelle pasada falan için. Burada da işte bitkiler için sular falan filan var. Burada işte bir tane Spike'ın en yakın kankası var. Kankisi. Spike işte burası işte onun için. Evet arkadaşlar bu arada yerlerimiz bu kadardı. Bir tane burada Dadil diye bir yer görmüş olabilirsiniz. O daha sonra arkadaşlar Dadil. Her neyse Spike sen beğendin mi bu yeri? En çok nereye beğendin? Gidiyor. Bakalım. Ama burada kalamayız. Tamam o zaman arkadaşlar ben Spike'ı burada bırakıp geliyorum. Arkadaşlar ne oluyor lan arkadaşlar? Evet. Durun şimdi arkadaşlar. Lan lan. Lan lan. Lan lan lan. Neyse arkadaşlar ben Spike'ı burada bırakıp geliyorum. Bye bye Spike. Evet arkadaşlar Spike'ı bıraktık. Poco geldi. Poco C bir konser yapacakmış ama ilk önce ücretsiz ödüller var arkadaşlar. Eğer ki ücretsiz ödülleri almak istiyorsanız bu yere gelin. Vazgeçtim, gelmeseniz çok daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar buraya geliyoruz. Şimdi bu star hediyesini bakın birlikte açacağız. Ben size bas deyince basın. Bas. Bas. He, ne oldu, kandın mı? Basmadıysan bu. Ya açıyorum yani resmen. Karakter mi? Karakter mi? Karakter. Ya ben bu karakteri kullanır mıyım ya? Ben bu kostümü kullanır mıyım? Nasıl kostümmüş bakayım. Çok güzel bir kostüm vallahi. Ben bunu kullanırım.
Falan falan. Hey, hey, tabii. Bu arada arkadaşlar, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz izleyin. Çünkü izlenme sayımız düşüyor arkadaşlar. Ne olur zaman geri arkadaşlar. Doktor Strange. Bu arada arkadaşlar 5 gün kaldı tam Pizza Girl'ın açılmasına. Burada Pizza Girl burada arkadaşlar. Burada benim kapak resmim böyle. Kulüp. Aa, size bakın, kulübümüz Kaktüs Birliği. Gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir kulüptür kendisi. Gelin arkadaşlar. Ondan sonrasında bye bye.